Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Supara yayınlarından çok güzel bir çember sorusu çözeceğiz. Öncelikle tabii kanala abone olur, videoları da beğenirseniz çok sevinirim diyerek mevzuya başlıyorum. Burada bir üçgen var. 37,5 ve 15 derece verilmiş. ABC köşelerine 6 birim uzaklıkta olan noktaların varlığı bilinmektedir. Üçgenin alanı nedir? İsterseniz önce bir siz soruyla uğraşın. Şimdi bakın ben başlıyorum soruyu çözmeye. Şöyle bir ABC'ye 6 birim uzaklıkta noktalar alıyorum. Bir şurası atıyorum 6 birim. Mümkün olunca düzgün çalışayım. Bir de şurası, şurası. Her biri 6'şer birim uzaklıkta olsun. Bir noktaya eşit uzaklıkta noktalar kümesi bir çember belirtir. Yani şuralardan geçen şöyle bir çember olduğunu biliyoruz. Şöyle bir çember var. Şimdi 15 derece çevre açı karşısındaki yayın kaç derece olduğunu biliyorduk arkadaşlar. 30 derece. Bunun iki katı. Yani şurası 30 derece. O zaman şurası da yine merkez açı 30 derece. Aynı yayı görüyor. 37,5'un karşısı kaç? Şurası 75. Ben şu çapı devam ettirsem acaba ne olur? Bir de ona bakalım. Böyle çapı devam ettirelim doğrusal bir şekilde 6. 75, 30 daha 105. Burası da yine 75 derece. Bakın çemberlerde şöyle bir durum var. Diyelim ki şu bir çember. İki tane paralel doğru çektiğinizde arada kalan yaylar birbirine eşit. O zaman bakın burası 75 derece. Sağ tarafta 75 derece olduğuna göre çapla bu doğru birbirine ne olacak arkadaşlar? Paralel olacak. Ve paralel doğrularda bakın üçgenin tabanı burası. Bakın şöyle iki paralel doğru yapayım. Ne demek istediğimi şöyle anlatayım. Taban değişmediği müddetçe taban AB olsun. Siz tepe noktasını nereye alırsanız alın. Üçgenin alanı değişmez. Neden? Paralel doğrularda çünkü her yerde yükseklik birbirine eşittir. Şimdi burada bakın üçgenin tabanı olarak şurayı düşünün. Bu iki doğru da birbirine paralel. Ben O noktasını alsam bu noktaya getirsem bu üçgenin alanıyla bu üçgenin alanı değişmeyecektir. Aynen burada yaptığım gibi veya O noktasını bu tarafa da getirsem değişmez. Aralarda herhangi bir noktaya da getirsem değişmez. Demek ki sarı üçgenin alanı ile bizim taralı üçgenin alanı birbirine eşit. Ya, sinüs alan formülü vardı. Neydi o arkadaşlar? 1 bölü 2 yan kenarlar 6 6 ve aradaki açının sinüsü sin 30. 36 bölü 2 18, sin 30 da 1 bölü 2. Dolayısıyla cevabımız 9 çıkar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Supara yayınlarından çok güzel bir soru. Görüşmek üzere.